Şu anda gerçekten aşırı mutluyum.
Hira açar mısın benimkileri de?
Görüyorsun em, em, mega kutu açıyorum.
Hira benimkileri de açar mısın?
Ne çıktı biliyor musun? Amber çıktı. Şimdi abiminkini açacağız. Bakalım ne çıkacak. Mikrofonu açtım bu arada.
dokuz yazdı. Bir şey geliyor mu?
Dur neyse bir şey geliyor yine de.
Gelmedi. Yine de C.
Oh my god.
Ne? Hira.
Şaka.
Hira bir dursana.
Kaan ben kalpten gidiyorum sanırım.
Ne?
Kaan bundan sonra ben hayır ben açıyorum seninkini.
Ya senin şansın ne?
Ben açıyorum.
Hira senin şans ne?
Bendeki şans şaka mı?
Amber, Chester çıkardın. Hira Crow da var sende.
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar abim mega kutusunda <gasps> bana da on çıktı.
Oho. On. Bir şey geliyor. Bir şey yazıyor Hira, dur bir dakika. Oo. Hira. İşte bu. Hira çok. Hira teşekkürler. Hira teşekkürler.
Çürüyen Dynamike çıktı Kaan'a da.
Hira bu arada daha Ceren hesabım var. Annemin telefonunda da var.
Evet arkadaşlar.
Oho.
Ben açacağım, ne yaptın?
dokuz yazdı. Ya Hira sen açınca.
Neyse güzel güzel.
Çok güzel.
Dur ben açacağım seninkini.
Hira sen de açılacak Hira.
Evet. Ya bitti sende mega kutu neyse.
Neyse açıl açarım.
Bakalım ne çıkar. Tüh be. Bundan güzel bir şey.
Sıkıntı yok. Hemencik yan hesabıma geçiyorum.
Bismillah. Evet arkadaşlar yan hesabımdan da açacağız. Ben açıyorum hepsini ha.
Tamam. Oha ama ya.
Ne çıkar? Ne çıktı?
Oho.
<gasps>
Brawl Pass kostümü de geldi. Ne diyeyim ben?
Dur bir dakika. Bendeki şans ne abi? Arkadaşlar şu an en mutlu günümdeyim, sıra Kaan'da.
Bunu da açar mısın?
Şimdi durun bir dakika.
Arkadaşlar hayır, şunu bir gör. Bak iki efsanevi birden.
Amber.
Hira bir de en sevdiğin efsaneviler.
Evet.
Hira on dokuz yazdı.
Arkadaşlar. Dur bir dakika, şimdi şuradan kameraya girerim. Seninkini göstereceğiz çünkü.
Benimki altı da parladı.
Nerede? Dur Kaan ben açacağım, açma. Evet arkadaşlar kameraya girdik. Ay. Tamam. Ya ne yaptın?
on yazdı.
Ben açıyorum. Ben açacağım.
Aç.
Ha, o neyse güzel.
Hira beklediğim kostüm çıktı.
Ne?
Çok teşekkürler Hira. Beklediğim kostüm bataklık cin çıktı.
Dur bir dakika ben açıyorum hepsini.
Aç. Hira sen çok şanslısın.
<gasps> Oo.
Aç çabuk. Seni giriyor. Oh.
Bu hesabına da çürüyen Dynamike çıktı.
Yani ne diyeyim? Hira ne diyeyim, senin şansın ne?
Çıldırın. Arkadaşlar benim şansım.
Oha daha tekte yaptı. Hira gene on yazdı. Hep sana on yazıyor.
Evet Kaan bir şey söyleyeceğim.
Hira bu şansla.
Aa, o.
Oo.
Uf, neyse.
Hira neler çıktı neler.
Karakter çıktı yine de Kaan.
Çok.
Ya benim şansım ne abi?
Oha.
<gasps>
Ne geliyor? Balkaba sutu, balkaba sutu, balkaba sutu. Başsız sutu geldi, başsız sutu geldi, başsız sutu geldi, başsız sutu geldi, başsız sutu geldi.
İnanamıyorum. Başsız Stu. Bu arada Stu Kaan'ın çok pro olduğu karakterlerden. Ha neyse.
Hira başsız sutu geldi, Hira başsız sutu geldi, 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 başsız sutu geldi.
Ben açıyorum. Dokuz.
Çok çok güzel başsız sutu. Uy.
Ay neyse bir şey olmaz.
Başsız sutu geldi Hira, benim en değerli kostüm şu an Cadılar Bayramı'nda düşündüm. Hira başsız sutu geldi.
Tüh neyse.
Çok güzel. Yes. Yes, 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 yes.
Ha? Benim sayemde.
Oo.
Arkadaşlar bir sürü karakter aldık. Durun bir dakika. Brawl Stars'a girelim hemen. Gerçekten aşırı mutluyum.
Hira başsız sutu hemen giymem lazım baş.
Hemen dur bir dakika hemen e, Yusuf'a yazmam lazım. Kutuda.
Hira sen ne, ne şanslısın.
Evet.
Ne bu? Dur hemen Stu'ya da şu kostüm giyeyim. Stu neredeymiş? Hira oylu kutunun taktiğini buldun neredeyse.
Ya inşallah bir daha gelir.
Hira gelsene bir takıma.
Dur bir dakika. Ceren'e sana ne çıkmıştı? Başta su baş.
Başsız Sutu, çürüyen Dynamike ve
S S su
çürüyen Dynamike ve bataklık cin.
ve
Unutamayız Hira. Senin sayende unutulmay- unutulmayacak bir şey yaşadım.
bir tane teşekkürümü alayım.
Oo. Teşekkürler. Çok şanslısın. Hira.
Canım benim. Ay gerçekten çok mutluyum. Aksesuar gelse bile umurumda değil. Sonuçta neler geldi. <laughs> Çıldıracağım. Ay aşırı güzeller. Hele kancım ya ben ürkütücü kuzu almak için elmas harcamıştım. Boşuna harcamışım. Neyse olsun.
Bedavaya mı çıktı?
Ne?
Bedava mı çıktı?
Evet bedava çıktı. Ölü kutudan.
I D'ni ver, seni arkadaş ekleyeceğim. Hira ve Kaan.
Durun bir dakika arkadaşlar. Şimdi hepsini göstereceğim size.
Arkadaşlar bana çık ilk bana çıkanları gösterelim bence.
Dur evet.
Arkadaşlar ilk bana bataklık cin çıktı.
Evet bataklık cin çıktı.
Spike aksesuar çıktı. Başka arkadaşlar arkadaşlar bu çık bu çıktı.
Aksesuarları söylemene gerek yok.
Başka ner çürüyen Dynamike çıktı.
Aksesuarları söyleme. Kaan dur, çürüyen Dynamite'da kal.
Bir sürü emoji çıktı.
Çürüyen Dynamite'da kal. Dur bir dakika. Neredeymiş bu?
Aa kapı çaldı. Aa kapı çaldı.
İkizler! <laughs> Arkadaşlar şu anda gerçekten bu videoyu kurgu kesin, kurgu kesin deyip geçebilirsiniz. Ama kesinlikle kurgu değil. Kendim üretiyorum, kendim yapıyorum. Yani kesinlikle kurgu değil. Gerçekten şu an inanamıyorum. Çıldıracağım resmen. Çık mı diyeyim? Çık çık çık. Çık.
Anne. Kartı gördün mü?
Çantandakini kullan tamam.
Çantamdakini.
Öf hadi Kaan.
Ya hadi. Çantamdaki nerede senin anne?
Ee, dur Kaan.
Kızım bekletmesenize adamı, sizdeydi ya kart.
Son. Anne.
Ya yeter.
Neyse anne bağırma, videodayım.
Oğlum kart sendeydi.
Anne dur.
Anne koydum şuraya.
Şu ikisinin e, hangisinde anne?
Ha.
Şunlardan birinde mi?
Getir yanıma getir ya.
Ya hadi adam bekliyor.
Al.
Ah.
Şu elindeki tableti bir bırak bırak.
Anne şifresi kaç? Anne şifresi kaç?
Gerek yok temassız dokunma.
Anne bağırma tamam mı? Video çekiyorum.
Bir saattir kaldı.
Kaan ben Amber'ı denemek için tek hesaplaşmada bir, bir maç.
Dur ya hayır. Yine benle gir.
İyi tamam. Ya bir maç sadece.
Hayır.
İyi tamam.
Peki.
<sighs> Ay çok acıktım.
Bunları çantama koyar mısın?
Kartı koydum.
Bir kartı bir zahmet bir
Tamam. Şuradaydı zaten. Şuraya. Masanın üstüne
Ayran sipariş etmedik mi? Neyse. Öyle de olur ben.
yine çıkmışsın kesin oraya.
Evet çıkmışım. Hemen geldim. Kaan gelsene durumumuz iyi. Anne. Bunun üstünde mayonezli falan yazmıyor. İçine bakacağız. Ay.
Bir şeye bakıyorum.
Heh, yazmamışlar ama ben buldum. Kaan hazır versene artık.
Yok.
Neyse ben Chester'ı e, deneyeceğim ilk önce. Ya da ilk önce Belle'yi deneyeceğim.
Hazır verin. Tamam.
Kaan üç karakter birden attı bana. Ben ne kadar şanslıyım.
Evet. Tuvalete ilk geldiğimde tentek dur, ben tuvalete ilk geldim.
Kaan. Kaan.
Ne?
Benim çıkarttığım sana iki hesabında da çıkarttığım karakterleri kaç puan?
Ne?
E sana iki hesabında da çıkarttığım karakterleri kaç puan?
Ne bileyim ben. Tuvaletimi yapacağım. Tuvaletimi.
on üzerinden karşı on puan yap abi.
Elimdeki gördü.
Ee, Kaan'cığım ben bilmiyorum vallahi ki billahi.
Lan ben getirmiştim eve. Bunun içinde mi kaldı?
Kaan
Ne?
videoda on video kapatınca anneme söyle kaybettiğini. Yoksa valla bağırır çağırır.
Arıyorum işte.
Ay.
Bir de o dürümün orada yeme.
Bir şey olmaz Kaan.
Döktüm görmeyeyim.
Ne dökmesi ya?
Tamam. Kaan. Annemin telefonunu alıp gel. Annemden de açıyoruz. Ne? Tamam.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi Juju geldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olun, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.